Açın kapıyı. İşitmediniz mi? Açın kapıyı.
Sultanım, bağışlayın. Lakin Hümaşah Sultanımızın kati talimatı var.
Ne talimatı?
Kendilerinin izni olmadan saraydan kimse çıkamaz.
Gel.
Sultanım, Kösem Sultan gel.
Sultanım.
Hayırdır Kösem? Nedir bu telaş?
Edirne Sarayı'na hünkârımızı ziyarete gitmek istiyorum. Lakin ağalar müsaadeniz olmadan haremden çıkamayacağımı söylediler.
Şahsi bir mesele değil Kösem. Üzerine alınma. Herkes için geçerli bu. Bundan böyle herkes kaidelere uyacak.
Kaidelere uymamak gibi bir niyetim yok sultanım. Eğer müsaadenize ihtiyaç varsa müsaade edin gideyim. Zira hünkârımızı görmem gerek. Merak içindeyim.
Hünkârımız seni isteseydi yanında götürürdü giderken. Hiç aklına gelmiyor mu senden kaçtığı? Belki seni gördükçe validesini hatırlıyor. Yahut düşmanlık beslediğin Derviş Paşa'yı hatırlatıyorsun ona. En iyisi hünkârımızdan uzak durman. Zinhar Kösem. Zinhar. Saraydan dışarı adımını atamazsın.
Sultanım,
Çekilebilirsin.
Hümaşah Sultan yeni kararlar almış.
haremden çıkılmasını yasaklamış.
Söylemiştim sana bizi rahat bırakmayacak diye. Gördün mü bak. Daha şimdiden üzerimize tahakküm kurmaya başladı.
Kendi bilir sultanım. Ben tüm iyi niyetimle elimi uzatmaya hazırdım. Tutmazsa geldiği yere göndermesini de bilirim.
Sultanım, ben de sizi arıyordum. Edirne'ye gitmek istemişsiniz.
Benimle gel Hacı Ağa.
Sultanım, dertsiz başımıza dert almayalım. Hünkârımıza bunun hesabını nasıl veririz sonra?
Bunları düşünecek durumda değilim. Açın kapıyı.
<clears throat> Ya ne duruyorsunuz? Sultanımız emrediyor. Açsanıza kapıyı. Ecelinize mi susadınız? Açın çabuk hadi.
Hacı ağam, Hümaşah Sultanımız.
Yahu oradan geliyoruz zaten. Haberi var. Açın çabuk hadi.
Sen nereye Hacı Ağa?
Sizi yalnız yollar mıyım sultanım? Hadi yolladım diyelim. Hünkârımız bana bunun hesabını sormaz mı?
Yol boyunca söylenmeyeceksin ama.
Hem gider hem ağlarım.
Zülfikar Ağa geldi.
Hünkârım, valide sultanımız ve şehzadelerimiz burada.
Ahmet.
Öldüğünü söylemişler. Nasıl?
Ağalar! Durun. Çıkın dışarı. Sen de Bahtiyar Ağa. Sultanımızı yalnız bırakma. Ahdim var. Onun hesabını bizzat ben keseceğim.
Demek cesaretin varmış Bülbül Ağa. Hadi al canımı. <coughs> Bitsin bu iş.
Son nefesime kadar Safiye Sultanıma sadakatle bağlı kalacağım Kösem. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Git buradan. Kaç hadi, kurtar kendini çabuk. Hadi.
Evlatlarım nerede?
Gel. Aslanım.
Validem.
Çok şükür yine bir aradayız.
Bunların hepsi kötü bir rüyaydı. Sabah oldu ve biz uyandık.
Zülfikar. Mehmet Giray. Kösem, validem, şehzadelerim çok şükür iyiler.
Çok şükür.
Sizlerin sayesinde. Dileyin benden ne dilerseniz.
Sizi ve ailenizi sağlıklı görmek benim için en büyük ödüldür hünkârım.
Benim için de öyle hünkârım. Tam vaktinde geldiniz. Hızır gibi yetiştiniz.
Hanedanım için, ailem için neler yaptığının farkındayım Mehmet Giray. Sadakatini işte şimdi ispat ettin.